Burhanettin Duran, yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi iki tarihli köşe yazısı. Türkiye Yüzyılı Vizyonu ve Muhalefet. Bugün Ankara Arena'da Cumhurbaşkanı Erdoğan merakla beklenen Türkiye Yüzyılı vizyonunu açıklıyor. Öncesi gün Erdoğan'ın sosyal medya hesabından yayımlanan videonun konusu ve altındaki metin bugünkü vizyon belgesi hakkında önemli ipuçları barındırıyordu. Mustafa Kemal Atatürk'ün isteğiyle harekete geçen Türk savunma sanayinin öncü isimlerinden Şakir Zümre'nin yarım kalan hikayesini anlatan film, ülkemizin ve medeniyetimizin kazanımları üzerinde yükselteceğimiz Türkiye Yüzyılı vizyonuyla asırlık hamleler hayata geçecek. Hayallerimiz inşallah bir bir gerçek olacak cümlesiyle sunulmuştu. Bu kısa film, Türk modernleşmesini süreklilik içerisinde okuyan ancak Erdoğan dönemindeki devrimci atılımları öne çıkaran bir çerçeveye işaret ediyor. Cumhuriyet'in kurucusunun hayallerinin AK Parti'nin yirmi yıllık iktidar döneminde gerçekleştiğini anlatıyor. Savunma sanayiden dış politikaya, eğitimden teknolojiye birçok alanda yükselen Türkiye'nin hikayesini ve yeni büyük atılımların lideri Erdoğan'ı sunan yeni örneklerin AK Parti'nin seçim kampanyasında yer alması şaşırtıcı olmaz. Böylece Atatürk-Erdoğan hattı çizilir. Kapsayıcı, kuşatıcı bir dille, farklı kesimleriyle tüm Türkiye'yi gelen yüzyılın şekillendirilmesi için yeni hamlelere davet edecek vizyon belgesinin umuda ve birlikte yapmaya odaklanması bekleniyor. Cumhuriyet, demokrasi, medeniyetimiz, yerli milli değerlerimize dayanma, iç ve dış vesayetle mücadele, bağımsızlık ve etkin küresel aktör olma gibi temaları bir araya getirecek, bu vizyonun açıklanmasına muhalif gazetecilerin de çağrılması, Türkiye Yüzyılı söylemine uygun bir davranış oldu. Erdoğan'ın seçim kampanyasına erken ve hızlıca başlaması, muhalefet üzerinde bir psikolojik üstünlük kurmasıyla sonuçlanmıştı. Alevi açılımı ve başörtüsüne anayasal düzenlemeyle siyaset alanını genişleten Erdoğan, şimdi de Türkiye Yüzyılı'yla kampanyasının söylem çerçevesini belirlemede ön aldı. Bu iddialı ve kapsayıcı söylemin karşısına altılı masanın bileşenlerinin ne koyabileceği bundan sonraki tartışma konusu olacak. Cumhurbaşkanı adayı konusunda geç kalan muhalefet, temel politika ve vizyon belirlemede de yavaş kalıyor. Şimdiye kadar C H P tarafından seslendirilen Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı kavramlaştırması bir dönemlendirme tespitinden öteye geçmiyor. Yani bir iddiayı içermiyor. Cumhuriyet temasının C H P'nin seçim söylemlerinde merkezi yerde olması sürpriz olmaz.
Ancak Kılıçdaroğlu'nun bazen kullandığı helalleşme ve yeniden inşa vurguları ise henüz çok muğlak ve diğer muhalefet partilerinin onayını alabilir mi belli değil. Dahası İYİ Parti ve H D P'nin nasıl bir yeniden inşada anlaşabileceği ise tümüyle belirsiz. Seçimlere yedi ay kala kampanyalar şekillenirken Cumhuriyeti sahiplenmenin ortak olacağı anlaşılıyor. Ancak Türkiye yüzyılında yükselişin yeni atılımlarıyla yeniden inşa mı yarışacak göreceğiz. Her halükarda hangi cumhuriyet tartışmasının yaşanacağını tahmin edebiliriz. Akşener ve Babacan'ın nafile şikayetleri. Altılı masadaki C H P belirleyiciliği ve C H P medyasının diğer partiler üzerindeki mahalle baskısı Akşener ve Babacan'ı rahatsız ediyor. Önce Akşener, C H P'yi destekleyen ve onu tanzim etmeye çalışanların şımarıklığından şikayet etti. Sonra Babacan aynı çevrelere herkes aklını başına alsın, kimse rüya görmesin, bu iş ya beraber olacak ya hiç olmayacak çıkışında bulundu. Altılı masa içeride genel başkanların, dışarıda destekçilerinin oynadığı satranç tahtasına döndü. Muhalefet adaylık manevraları, noter değiliz polemikleri ve yorumcuların karşılıklı biz olmadan kazanamazsınız uyarılarıyla boğuşuyor. Bence Akşener ve Babacan'ın C H P dayatmaları karşısında alanları hayli dar. Masadan kalkmak bu saatten sonra lince uğramak demek. Aslında Akşener, Cumhurbaşkanı adaylığı ihtimalini erkenden kenara koymakla hata etti. Partisinin oy alma potansiyelini zayıflattı. C H P çevrelerinin bugün şikayet ettiği baskılarını da hafifletmeye yetmedi. H D P'nin biz oy vermeseydik aşağılamaları da cabası. Babacansa geçiş sürecine odaklanmakla masada ağırlığı olduğunu sanıyor. Bu tavrı C H P'nin dayatmalarını engellemeye yetmiyor.